Baktığımız zaman resmimize ve yanındaki kelimemize mühendisun, erkek mühendis. Bakın bunun sonuna bir T getirseydik şöyle, e, müzekker müennes ayrımını iyice kafanda belirginleşsin diye ısrarla söylüyorum. Mesela bunun bayan mühendis nasıl yazacağız? Bakın şöyle mühendisetün. Sonuna bir kapalı T getirdik. Gördüğün gibi bu sefer ne oldu? E, bayan mühendis, kadın mühendis olmuş oldu. Yani burada dikkat edeceğimiz şey ne? Bir kelimenin sonuna, ismin sonuna genel itibariyle, bu tabi bazen olmuyor ama kapalı T getirdiğimiz zaman onu müennes yani bayan haline dönüştürüyoruz. Kebirun büyük. Bakın hemen zıttı kelimeyle okuyalım. Sagirun küçük. Muhteberun, muhteberun laboratuvar anlamında kullanabiliyoruz. Yine devam edersek e, camiatun, camiatun e, nedir? Üniversite. Bakın bu camiatun kelimesi Arapçada üniversite kelimesi bayan olarak yani müennes olarak algılanıyor. Saçma gelebilir sana ama sondaki kapalı T'den bunu anlayabilirsin. Mesneun fabrika, tabikun e, kat, yani şu birinci kat, bakın giriş katı, birinci kat, ikinci kat, o anlamda kat. Yani fiil değil. Mevgifun durak. Bakın bunların sonunda kapalı T olmadığı için müzekker kelime olarak ne yapabiliyoruz? Kabul edebiliyoruz. Hadimun hizmetli. Mesela diyelim ki bayan hizmetli nasıl diyeceğiz? Hadimetun. Bunu anlamışsınızdır umuyorum ki. Maksifun kantin. Beytun ev. Bakın buradaki kapalı T ile bu açık T'yi karıştırma. Bu müzekker bir kelime. Kapalı T'miz farklıydı. Mesela bakın verşetun atölye. Buradaki gördük mü? Kapalı T'miz müennes. Atölye kelimesi Arapça müennes kabul ediliyor. Sebburatun yazı tahtası. Risaletun mektup. Neccarun marangoz. Hadikatun bahçe. Aynı zamanda hadika kelimesi arkadaşlar park anlamında da kullanılıyor. Yani nasıl diyoruz bunu? Hadikatül amme, yani genele açık bir bahçe, yani park. Şimdi bir sonraki otuzuncu sayfamızdan devam edersek ikinci alıştırmamızda diyor ki istemeye ile e, fekra tilatiye, aşağıdaki parçayı dinle. Vekraha, onu oku. Sümme sonra üktübha, onu yaz. Fi defterike, defterine. Şimdi kız ve erkek arasındaki farkları da burada görmeye çalışacağız. Bakın ismi işaretler dediğimiz haza hazihi konusu gelecek şimdi. Hazihi e, müennes kelimelerin başına gelir ve bu anlamı verir. Az sonra haza gelirse onu da göstereceğim. Şimdi kafanı karıştırmadan anlamını çevirmeye devam edelim. Hazihi medraseti. Bu benim, bakın sondaki bu ya iki benim anlamı veriyordu. Medraseti. Bu benim okulum. Hiye o cedidetun yenidir ve sufufuha onun sınıfları nazifetun temizdir cidden çok.
Hadikatuha onun bahçesi vasiatun geniştir ve fiha onda vardır. Alemun bayrak kebirun büyük ve tavilun uzun. Onda uzun ve büyük bir bayrak vardır. Maksiful medraseti okulun kantini. Bakın burada isim tamlaması var. Maksiful medraseti okulun kantini. Vasiun geniştir ve nazifun temizdir. Yebde'u ders ders başlıyor. Fi saati samineti sabahan. Sabah saat sekizde. Fi D'de anlam katıyor. Ders başlıyor. Yani tam Türkçe cümlemiz ders sabah saat sekizde başlıyor. Ve yentehi ve bitiyor. Fi saati saliseti. Saat üçte bitiyor. Ne zaman? Ba'de zuhri. Öğleden sonra. Ba'de sonra demekti. Şuradaki saneviyetun lise anlamında. Mesela İmam Hatip Lisesi nasıl deriz? Es-saneviyetül eimmeti vel hutabai. İmam Hatip Lisesi. Üçüncü alıştırmamız diyor ki Arif medresetike okulunu tanıt. Müstahinen bir temrini sabit geçen alıştırmaya uygun bir şekilde. Medreseti diyeceksin benim okulum. Yukarıdaki tanıtıldığı gibi sen de buraya senin okulunla ilgili cümleleri yazacaksın. Dördüncü alıştırmamızdan sayfa otuz birden devam ettiğimizde ikra el cümel cümleleri oku. Sümme sonra üktübha onu yaz. Fi defterike defterine onu yaz. Şimdi burada daha önce e, neyi öğrenmiştik? E, ene, ente, enti, hüve, hiye kalıplarını öğrenmiştik. Şöyle bir yazalım. Ene ne demekti? Ben demekti. Ente ne demekti? Erkekler için sen demekti. Ente diyelim şöyle. Enti ne demekti? Kızlar için sen demekti. Hüve ne demekti? Erkekler için o. Hiye de kızlar için o demekti. Ee, ve nahnu ortaktı. Nahnu da biz demekti. Şimdi o ikisi demeyi öğreneceğiz. O ikisi erkekler için de hüma, kızlar için de hüma demek. Şimdi bakalım hüma mühendisane ve isimlerin ikil yapılmasını öğreniyoruz. Bakın hüve mühendisun diyorduk değil mi? O mühendistir derken şu ekleri getirmiyorduk mesela. Elif nun ekini. Şimdi burada ikil yaparken kelimeleri bakın sonuna elif nun eklemişiz erkeklerde. Kızlarda ne eklemişiz? Ta ve elif nun. Gördüğümüz gibi. Yani ne demişiz? Hüma o ikisi mühendisani. iki mühendistir. Mühendisun mühendis, mühendisani iki mühendis. Hüma mühendisani isnani. O ikisi iki mühendistir. Bu isnani de iki anlamı yine fazladan verilmiş burada gördüğün gibi. Şimdi kızlar için nasıl söylüyoruz? Bakın hüma mümerridatani. O ikisi iki tane hemşiredir. Hüme mümerridatani isnetani. O ikisi iki tane bayan hemşiredir. Bakın isnetani nasıl değişmiş? Yine buradan farkı, şuradakinin farkı ta'yı gör. Mühendislik ta'sını söylemiştik.
Bu sefer entuma siz ikiniz. Ente sen, entuma siz ikiniz. Bakın kızlarda da erkeklerde de yine bu da ortak. Entuma siz ikiniz sahafiyyani iki tane gazetecisiniz. Entuma sahafiyyani isnani siz ikiniz iki gazetecisiniz. Entüme sadikatani siz ikiniz siz ikiniz iki kız arkadaşsınız. Entuma sadikatani isnatani siz ikiniz iki tane kız arkadaşsınız. Yani isnan kelimesini getirmeye çok da gerek yok aslında. Nahnu biz, nahnu şurtiyan biz ikimiz. Burada biz ik, hem nahnu biz anlamında kullanılıyor arkadaşlar hem de biz ikimiz anlamında kullanılıyor. Burada biz ikimiz anlamında kullanılmış. Bakın nahnu şurtiyan. Nereden anlıyorum? Sondaki elif nun, ikil elif nunundan. Biz ikimiz iki polisiz. Nahnu şurtiyani isnani. Biz ikimiz iki polisiz. Nahnu tabibetani. E, biz ikimiz iki bayan doktoruz. Nahnu tabibetani isnetani. Biz ikimiz iki bayan doktoruz. Beşinci alıştırmamız ve otuz sekiz sayfamızdan devam ettiğimizde ecrit temrinil atiye aşağıdaki e, alıştırmaları yap. Müstainen bima beynel kavseyn parantez içerisinde verilenlere göre kemâ fil misaleyn iki örnekte olduğu gibi sümme sonra ikravuha cümel sonra cümleleri oku. Şimdi burada bize anlatılmak istenen şey ismi işaretler olan bu kelimesi. Şimdi bu derken erkek cümlelerde, kelimelerde, müzekker kelimelerde hazayı kullanıyoruz. Aynı anlamda bu ifadesini müenneslerde kullanırken hazihi'yi kullanıyoruz. Yani mesela tabibetun bu bakın bayan doktor derken hazihi'yi kullanmış. Mühendisun erkek mühendis derken hazayı kullanmış. Bunun bir de ikili hali var. Mesela mühendisani bu iki mühendis diyeceğimiz zaman haza ne olmuş? Bakın hazani olmuş. Gördüğün gibi. Hazihin olmuş. Hatani olmuş bu ikisi derken. Gördüğümüz gibi. Ve şu ikillerde yapılmış yine. Şimdi biz burada denden işareti koyarak gideceğim. Mesela bakın haza tabi ha, şunu bir yapayım örnekler olmazsa. Haza mühendisun bu mühendistir. Bu iki mühendistir yapmıştık bakın cümleyi. Hazani mühendisani isna, isnani bu ikisi iki erkek mühendistir. Hazihi tabibetun bu doktordur. Şu işaretimizi alalım şimdilik. Hazihi tabibetun bu doktordur. Hatani tabibetani isnetani. Bu ikisi iki bayan doktordur. Şimdi ben burada denden işareti koyacağım. Mesela haza tabibun bu erkek doktordur. Bakın hazani denden koyuyorum. Çünkü aynısını yazmama gerek yok. Zaman kaybı. Sen yazarsın. Tabip kelimesini nasıl değiştireceğiz peki? Şöyle bakın. Hazani tabibani Şöyle. E, itnani. Bu ikisi iki erkek doktordur. Şimdi hadihi mühendisetun. Bakın hadihi mühendisetun. Bu e, bayan bir mühendistir. Ne yapacağız? Hatani diyeceğiz. Denden işaretimi koydum. Mühendisun kelimesini ikili yapacağız. Mühendise tani. Şöyle. Pardon. Şu sin. Mühendise tani. İsnetani. Bu ikisi iki bayan doktordur. Bir sonraki örneğimize geçersek. Haza mudirun. Bu müdürdür. Bakın hazani mudirani. Bu ikisi isnani. Bu ikisi iki erkek müdürdür. Elif, uzatma elifi. Hadihi müderrisetun. Bu bayan bir öğretmendir. Ne yapacağız? Hatani, müderrisetani, isnetani. Bu ikisi iki bayan öğretmendir. Dedikten sonra bir sonraki örneğimize geçelim. Bakalım. Hadihi müderrisun. Ha, pardon. Haza müderrisun. Bu erkek öğretmendir. Bakın hazani, müderrisani, İthnani. Bu ikisi iki erkek öğretmendir. Hadihi mudiratun. Bu bayan müdürdür. Hatani ne diyeceğiz? Bakalım şöyle. Müderriset, pardon, müdi, e, şöyle diyelim. Müdira tani isnetani. Bu ikisi e, iki bayan müdürdür. Bu şekilde, pardon, iki tane daha örneğimiz varmış. Onları da yapalım. Bu videoyu burada bitireceğiz. E, hazihi talibun. Ne demek? Bu e, erkek öğrencidir. Bakın hazani, talibani, İsnani. Bu ikisi iki erkek öğrencidir. Hazihi sadikatun. Bu arkadaştır. Bakın bu kız arkadaştır. Hatani, e, sadikatani, İsnetani. Bu ikisi iki kız arkadaştır. Haza sadigun, bu erkek arkadaştır. Hazani e, sadikani isnani. Bu ikisi iki tane erkek arkadaştır. Hadihi talibetun, bu kız öğrencidir. Hatani talibetani isnetani. Bu ikisi iki kız öğrencidir.